Merhabalar arkadaşlar, Magic Koala'nın bilinçlendirme platformu Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile karşı karşıyayız. Bu videoda ne anlatacağız? Görselde gördüğünüz üzere Türkiye'deki internet sağlayıcılarla ilgili bilgi vereceğiz ve bu bilgiler doğrultusunda da kararı size bırakacağız. Biz sadece bildiğimizi anlatacağız. Bu kanalda zaten bildiklerimizi bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışıyor ve birikimlerimizi ve bunun yanı sıra yaşadıklarımızı derleyip toplayıp naçizane sizinle paylaşıyoruz. Öncelikle vakit ayırıp bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz sağ alttaki abone ol butonuna basarak bizleri destekleyebilir. Sorular kısmına da yorumlar tarafından sorabilirsiniz. Ayrıca sizin de sahip olduğunuz, yani bu anlattıktan sonra vereceğim bilgilerden sonra sizin de tecrübeleriniz varsa hangi operatörle neler yaşadınız aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız bu videoyu izleyen arkadaşlar da sizin yorumlarınıza istinaden faydalanmış olacaktır. Öncelikle tekrardan vakit ayırıp bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hemen videomuza başlayalım. Bu paylaşımı izleyen güzel kardeşim, mutlaka hatalarımız ve kusurlarımız olacaktır. Bu sebepten dolayı yorumlarınızda bize ya da anlatımlarımızı eleştirirken biraz daha saygılı olabilirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz. Saygı çerçevesinde eleştirilere açığız, hatta da çok memnun oluruz. Bu video çalışmalarında amacımız bildiğiniz üzere paylaşmak, kararı size bırakmaktır. Biz bildiğimizi paylaşıyoruz. Karar her zaman olduğu gibi yine sizin oluyor arkadaşlar. Takdir de tabii ki size kalmış. Evet, bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Videonun başlığından da anlaşılacağı üzere Türkiye'de hangi internet operatörünü tercih etmeliyiz? Bunun sonucuna varacağız. En önemli unsur nerede oturduğumuzdur. İlk önce olan nokta bu. Yani seçeceğimiz internet sağlayıcısının bulunduğumuz yerde altyapısı nasıldır? Onu bilmek gerekiyor. Öncelikle Türkiye'deki internet sağlayıcılarından hemen biraz bahsedelim. En başta Türk Telekom olmak üzere Turkcell Süper Online, Türksat Kablonet, Vodafone Net, Türknet, D-Smart İnternet Türkiye'deki bilindik üzere internet sağlayıcılarıdır. Bunların haricinde bazı özel birkaç tane internet sağlayıcıları var. Onlardan bahsetmiyorum. Ana başlık altında bunlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Türkiye'de internet siteleri, sistemleri öncelikle nedir ondan bahsedelim. ADSL, VDSL, fiber ve kablo TV üzerinden verilen çeşitli internet sistemlerimiz mevcuttur. ADSL bildiğimiz üzere normal eski sistem, yani 2 adet bakır kablo ile sağlanan düşük hızdaki internet. Tabi şu an için bahsediyoruz. Eskiden çok hızlıydı. Bundan daha eskiye gittiğimiz zaman 2000'li yılların altına geçtiğiniz zaman Böyle bildiğimiz ADSL yerine 56K DSL modemler vardı. Bunlar çok çok daha yavaştı. ADSL'lere orantıla çok çok hızları düşüktü. VDSL normal eski internet sisteminde 2 adet yine bakır kablo ile sağlanan ADSL'in birazcık daha hızlısı diyebiliriz arkadaşlar. Video DSL diye geçiyor diğer ismi de. Ve diğer internet sistemimizde fiber internet diyoruz. Fiber yüksek hızlı yeni nesil ev içine kadar fiber kablo ile sağlanan internet diye düşünebilirsiniz. Yani normal ADSL'in 10 kat, 20 kat, 100 kata kadar daha hızlısını düşünebilirsiniz. Kablonet TV kablosu ile sağlanan internet diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani TV kablosu üzerinden size operatörünüz bu interneti sağlıyorlar arkadaşlar. Daha fazla bilgi için de internetten araştırabilirsiniz diyelim. Evet, şimdi internetten bahsedelim. İnternet dediğimiz olay nedir? İnternet iki yönü vardır. Bir download yönü vardır, bir de upload yönü vardır arkadaşlar. Download dediğimiz herhangi bir verileri, yazıları, videoları, talep edilen herhangi bir şeyi bilgisayarımıza indirme işine biz download diyoruz. Yani internet camiasından görmek diye düşünebilirsiniz. Bir de upload vardır. Upload dediğimizde herhangi bir verilerinizi, yazılarınızı, videonuzu paylaşmak istediğinizde de bu upload etmeniz gerekiyor. Yani adamların ya da bunu hangi Instagram olur, Facebook olur, YouTube olur, herhangi bir platformun sağlayıcısının sistemine var olan dosyanızı upload etmeniz gerekiyor. Bu bilgilerden sonra en önemli konu biz hangi sağlayıcı ile yola devam edeceğiz. Evet, buradaki en büyük nokta bu. Öncelikle ADSL'den bahsetmek istiyorum. Çünkü Türkiye'nin genelinde çoğunlukla şu anda altyapı kaynaklı yetersizliğinden dolayı evlerde genelde ADSL kullanılmaktadır. Peki hangi operatörü seçmemiz gerekiyor? Yani hangi sağlayıcıyı seçmemiz gerekiyor? ADSL tüm sağlayıcılar Türk Telekom'un altyapısını genelde kullanmaktadır. Bazı operatörler hariç ama genel itibariyle ADSL dediğiniz zaman Türk Telekom aklımıza geliyor arkadaşlar. Çünkü ilk internet, yani iki bakır telli telefon hatlarının tamamı Türk Telekom'a ait olduğu için bazı noktalarda siz Türk Telekom'la anlaşma yaparak bu hatların bazı kısmını kendiniz kendi aboneliğiniz üzerinden Türk Telekom altyapısını kullanarak sağlayabiliyorsunuz.
Hizmet sağlayıcının müşteri memnuniyeti ve onun sonunda, yani herhangi bir sorunda en hızlı size kim destek verebiliyor, buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani interneti tamam aldınız ama buradaki en önemli şeyimiz sorun yaşadığınızda sizin sorununuzu en hızlı kim çözüyor ya da kim çözebiliyor, buna dikkat etmek gerekiyor. Burada isterseniz bir yapmış olduğumuz paylaşım ya da yaşamış olduğumuz olaylardan bazı operatörlerden geçişler yaptık. Ben bunları paylaşmak istiyorum. Bunu paylaştıktan sonra da siz de tabii ki muhtemelen bazı operatör değişikliği yapmışsınızdır. Lütfen yorumlar kısmına yaşadığınız şeylerden bahsedersek doğru operatörü doğru yerde seçmeye yardımcı olmanızı rica ediyoruz arkadaşlar. Bu kanalın zaten amacı tamamen insanlara bazı bilgileri verebilmek ve bazı paylaşımlarda bulunabilmek ve bu paylaşımlardan sonra da ilgili izleyen, bu videoyu izleyen arkadaşımıza bir nebze olsun faydamızı sağlamaz olmak. Evet, öncelikle ben bir operatör seçmeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani naçizane bilgimizi paylaşacağız burada. Ben şu anda Türk Telekom'un Turkcell Süper Online'ı ve Dsmart Net'i kullandım. Bunlarla ilgili zaten bilgiyi paylaşacağım. Hangi operatör daha iyi, ben hangisini tercih ettim, hangisini tercih ederdim, onunla ilgili bilgi vereceğim. Ama sizin yapmanız gereken öncelikle bulunduğunuz yerdeki altyapı araştırmasını yapmanız gerekiyor. Her operatörün belli bir internet web sitesi üzerinden bulunduğunuz yerde ne sağlayabiliyor size, ona bakmanız gerekiyor. Genellikle ADSL için bazı iki kablo her eve gittiği için genelde ADSL tercih ediliyor. Fakat şöyle bir durum var. Turkcell Süper Online gerçekten işini büyütmek isteyen bir firma. Turkcell'in ortaklığıyla Süper Online birleşmişti. Zaten Turkcell Süper Online isminden de anlaşılacağı üzere bunu söyleyebiliriz. Kendi fiber altyapısını, yani evlere, binalara kendi fiber altyapısını, kendisine ait olan fiber altyapıyla internet sağlayıcısını kendi üzerinde sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Tamamen Türk Telekom'dan bağımsız fiber internet hızıyla bu tür şeylere girişmiş oluyor. Fakat eğer bazı noktalarda tabii yeterli olmadığı için Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor. ADSL, VDSL olsun Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. Öncelikle isterseniz ben Türk Telekom, Turkcell, Süper Online ve D-Smart'la ilgili ne düşünüyorum onu anlatayım. Türk Telekom altyapı olarak tamam size sağlayıcı fakat servis yönünde birazcık geride kalıyor arkadaşlar. Yani çok başarılı bir servis ağı maalesef yok. Son zamanlarda da birazcık daha kötüleşiyor maalesef. Ben bu yüzden Türk Telekom'u önermiyorum sizin için. Çünkü altyapı tamam Türk Telekom'a ait fakat Servis ve sorun olduğu noktada maalesef yeterli desteği alamıyorsunuz. D-Smart'a gelirsek D-Smart'tan yani kusura bakmayın, ben direkt uzak durun diyorum. Servis sağlayıcısı zaten sıfır, altyapı zaten Türk Telekom'u kullanıyor. Yani aboneliğe kadar her şey gayet normal gidiyor. Abonelikten sonra yaşadığınız sorunda maalesef bir çözüm bulamıyorsunuz. Ben de şu anda yaşadığım bir şey maalesef. Örnek vermek gerekirse 3 hafta önceden yapmış olduğumuz arızaya sorun bildirmesine hala bir dönüş bekliyor. 3 haftalık bir geri dönüşten daha henüz de bir şey yapılmadı maalesef. Ama Turkcell Süper Online yine Türk Telekom'un altyapısını kullanmasına rağmen daha önceki operatöründen bahsediyoruz, internet sağlayıcısından. Gerçekten servis tarafında iyiler arkadaşlar. Yani Turkcell diye söylemiyorum. Müşteri memnuniyetini üst düzeyde tutmaya çalışan şu anda en birinci sırada benim gözümde Turkcell Süper Online. Mümkün olduğu kadarıyla adresinizde yeterliliği varsa Turkcell Süper Online'ı tercih edebilirsiniz. Fiber altyapısı varsa zaten yan gelin yatın dua edin. Çünkü her noktada maalesef yok. Ama ADSL ve VDSL kullanmak istiyorsanız arkadaşlar Turkcell Süper Online'ı ben tercih etmenizi burada şiddetle öneriyorum. Gerek internet hızındaki vermiş olduğu altyapı desteği olsun, gerek arıza noktasında size sağlamış olduğu destek olsun. Gerçekten şu anda tek noktada Turkcell diyebiliriz. Uydunet'i maalesef kullanma fırsatım olmadı. Çünkü kablonet her yerde yok. Normal fiber gibi düşünün. TürkNet'i de kullanmak istemiyorum. Çünkü TürkNet'in de altyapısı olduğunu ben düşünmüyorum. Yine Türk Telekom altyapısını kullanarak üçüncü bir part araya sokmanıza gerek yok. Türk Telekom'da kalsanız daha mantıklı diyebilirim. Burada fiyat tercihiniz çok önemli. Fiyatı gerçekten çok önemli. Uygun deyip diğer operatöre geçmeyin arkadaşlar. Bunu ben size belirtiyorum. Servisler. Tabii diğer buradaki operatörü kullanan bu izleyici, sevgili izleyici, lütfen yorumlar kısmına sen de birazcık bizi izleyen diğer arkadaşları bilinçlendirmek adına yorumlar yapabilirsin. Çünkü iyi hizmet sağlayan kişi ya da kuruluş üst seviyede dursun arkadaşım. Yani bizim tek amacımız bu. Yani müşteri memnuniyetini ön planda tutan kimse o kazansın. Diğerleri niye kazanıyor boş yere? Niye insanları mağdur ediyor ve insanları hem parasıyla mağdur ediyorsunuz. Bir de 2 yıl mecbur abonelik kısmı var. Buna çok dikkat edin. 2 yıl bu arkadaşlarla yaşamak zorundasınız. İptal etmeye geldiğiniz zaman zaten iptal etmek bir dünya problem yaşıyorsunuz. Yani o yüzden operatörünüzü arkadaşlar iyi seçmeniz gerekiyor. Ben Turkcell'i öneriyorum arkadaşlar. Diğerlerini maalesef önermiyorum. İtiraz olan arkadaşlar yorumlar kısmına sebepleriyle yazabilirler. Diğer arkadaşlar da bunlardan faydalanmış olabilirler arkadaşlar. Faydalanmış olurlar.
Evet, şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sorular olursa tabii ki cevap vermeye çalışıyoruz. Sorular kısmında yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar tarafına pardon. Abone değilseniz abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız yeni videolarımızda faydalanmış olursunuz. Bizlere de en azından destek sağlamış olursunuz. Biz bu kanalda doğru düzgün iş yapan arkadaşları sonuna kadar destekliyoruz. Onun ürününü de tanıtıyoruz. Ürünün de arkasında duruyoruz. Gerek de firma olarak da zaten firma ile görüşüp iyi firmaysa zaten ürünle ilgili kanalı takip edip ürünün arkasında duruyor arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.